Merhaba arkadaşlar. Sizden gelen soruları hemen cevaplıyoruz. Sorduğum sorulardan biri Aikido kimler yapabilir? Yaş sınırı var mı? Güzel bir soru, teşekkür ederim. E, sağlıklı olan tüm bireyler, erkekler, kadınlar, çocuklar, herkes yapabilir. Çocuklar beş yaşından itibaren Aikido sporuyla tanışabilir. Aikido özellikle çocuklara, büyüklere ve küçüklere saygı, sevgi, paylaşmak, disiplin gibi birçok hayat boyu kullanabilecek, güzel, pozitif kullanabilecek şeyler öğretiyor. Japonca öğreniyor, özellikle saymayı, işte basit kelimeler, Japon kültürün verdiği o disiplinin aynı dojo'da da uyguluyoruz. Teknikten ziyade daha çok bunları öğretmeye çalışıyoruz. Bütün çocuklar mutlaka Aikido ile başlasın. Büyüklere refleks, hızlı düşünme, mantıklı düşünme, aynı bir satranç gibi ailemizi ve sevdiklerimizi korumak için de teknikler e, öğreniyoruz. Bütün gün o iş, hayatın verdiği e, koşturmacanın içerisinde verdiği o stresten Aikido sayesinde bir saat boyunca kendine zaman ayırabilir, kafasını toparlayabilir. O stresi doğru bir şekilde spor yaparak hem de kendini korumayı öğrenerek e, güzelce değerlendirebilir. Hem İstanbul'da hem Varna'daki dojolarımızda sizi bekliyoruz. Başka sorularınız varsa mutlaka yazın. Biz de size cevaplamaya çalışacağız. Görüşmek üzere.